Herkese merhaba. Ee, şimdi beraber bu bale yapmadığımız ya da az yaptığımız zamanda kaslarımız gücünü kaybetmesin ya da daha çok güçlensin diye egzersizler yapacağız. Ve yukarı uzandım. Ve aşağı uzandım. Ve yavaşça roll up, kambur bir şekilde kalkıyorum. Tekrar uzandım yukarı ve aşağı. Ve yavaşça roll up, kalktım aynı şekilde. Kapattım ayaklarımı. Yarım point, tam point, pliye, kalk, yarım point, kapat. Aynı şekilde devam. Ve tekrar açtım bacaklarımı, kollarımı daire çiziyorum. Burada iyice kamburumu çıkarıyorum. Karnımı içeri sokuyorum. Burada da tam tersi göğsümü dışarı çıkarıyorum. Tekrar. Ve sağ kolumu aldım. Ve yukarıdan ve sol kol. Ve yukarıdan ve indirdim. Tekrar yukarı uzanıyorum, aşağı uzanıyorum, öne doğru yürüyorum. Ve burada bekliyorum. Ve geri gel. Sağdan aldım. Ve uzandım. Ve sırtım düz. Mümkün olduğunca belimi içeri sokmaya çalışıyorum. Ve bırak. Kalk. Yukarı. Aşağı, tekrar öne yürü. Bu sefer aynısını öbür tarafa yapacağız. Ve geri yürüdüm.
Ve sırtım düz. Ve bırak. İkinci pozisyon pliye oturuyorum. Ve dizlerimi kollarımla arkaya itiyorum. Sağa sola hareket edebilirsiniz. Ve sağ bacak ya da fark etmez bir bacağımın üzerine oturdum. Burada topuğunuzu yere basmaya dikkat edin. Ve değiştir. Ve tekrar ortaya geldim. Ve kalktım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Yan döneceğim göstermek için. Ee, bacağımı en dehors rond yapıyorum paseden ve en dedans rond yapıyorum. Ondan sonra yere iniyorum. Ee, önde olmayan kolumu, yani önde olmayan bacağımın tarafındaki kolu yukarı kaldırıyorum. Çapraz oluyor vücudum twist ve geri koyuyorum ve kalkıyorum. Tamam mı? Ve başlayalım. Bir sağ bacak, bir sol bacak yapacağız. Ve en dehors, en dedans rond, arkaya, yukarı ve kalk. Öbür bacak ters taraftan ve in, kol ve kalk. Sağ bacak çevir ve in, kol ve kalk. Sol bacak çevir, in, kol ve kalk. Son tekrar yapalım. Ve kalk. Öbür bacak, kol ve kalk. Oh, ne varmış sırada? Hı. Tamam. Oturdum yere.
Ve topuk yere baş dize yapacağız. Ee, bunu yaparken mümkün olduğunca belimi, e, sırtımı düz tutmaya çalışıyorum. Yani e, böyle durduğumda e, kambur değil, sırtımı aşağı bastırmaya çalışıyorum ve düz yapmaya çalışıyorum. Ve başlayalım. Topuk yere baş dize, sırtım düz ve sağ ayak yarım point ve değiştir ve değiştir, değiştir, değiştir ve röleve ikisi de in ve çık, in, çık, in ve dizleri koy, otur arkaya doğru. Ve kalktım. Şimdi biraz kondisyonumuz gelişsin diye e, kardiyo hareketleri yapacağız. Ayaklarımı popoma çekerek başlıyorum zaten. Her zaman yaptığımız. Ve değiştirdim. Bu sefer dizlerimi öne çekiyorum. Devam. Ve dur. Şimdi şöyle yapacağız. Ee, e, nasıl anlatayım? Şöyle zıpladım. Burada çok yükseğe zıplamak, ayağımı germek falan önemli değil. Zıplıyorum. Pliye iniyorum. Yere dokunuyorum. Ve de şorjman yapacağım arada. Şorjman değil de ya ikinci kapat, ikinci kapat yapacağım işte, siz anlarsınız. Ve kapatıyorum. Açacağım. Öbür koluma dokunacağım. Ve kapat, aç. Başlayalım. Ve aç, dokun. Kapat, dokun. Ve dört, üç, iki, bir. Huh. Ve dinlen bir dakika.
Hareketler burada yazıyor. O yüzden bir şey atlamayayım diye şuraya koyuyorum. Tamam. Şimdi yine ikinci pozisyonda, açık bir ikinci pozisyonda e, aşağı ineceğim. Ama bu sefer inebildiğim kadar iniyorum. Yani popom ne kadar yere yaklaşabilirsem yaklaştırıyorum, ellerim yerde. Ve bacaklarımı düzeltiyorum. Ve tekrar iniyorum. Ve kalkıyorum. Burada e, aşağı indiğimde karnınızı, poponuzu içeri sokmaya çalışın. Ve indim, düzelttim, tekrar indim ve kalktım. İndim, yere ellerinizi koyabilirsiniz. Kalktım. İndim, düzelt, otur, kalk ve son iki, otur, kalk, son defa, otur ve kalk. Devam ediyoruz. Ee, bu sefer yanlara doğru bacağımı yanına götüreceğim. Ve üstüne gittiğim bacak pliye, öbür bacak düz. Aynı şekilde yere dokunuyorum ve kalkıyorum. Çok gitmenize gerek yok, çok inmenize gerek yok. Sadece ağırlık aktarıyorum ve yere dokundum, kalktım ve dokundum. üç, dört, sekiz tane yapacağım. beş, altı, yedi, sekiz. Oh. Ve oturdum yere. Daha doğrusu oturmayacağım, şöyle yapacağım. Bu plank pozisyonu dediğimiz bu pozisyonda bekliyorum. Ve böyle duracağım. Biraz bekleyeceğiz beraber. Ve şimdi sağ bacağımı yana açıyorum. Kırıyorum dizimi. Getirdim yanıma sağ bacağımı. Ve götürdüm. Sol, getir, götür. Bunu yapacağız. Ve beş, altı, yedi, sekiz. Sağ. Bekliyorum burada. Kapat. Bekle. Sol. Bekle. Kapat. Hızlı şimdi. Sağ. Kapat. Sol. Kapat. Sağ.
Kapat. Sol. Daha da hızlandım ve sağ, kapat. Sol, kapat. Kapat. Sol, kapat. Koy dizlerini. Kalktım yavaşça. Huh. Tekrar ikinci pozisyonda pliye yapacağım. Ve bu sefer pliyede bir sağ ayağım rise, bir sol ayağım rise yapıp ineceğim. Tabii aralarda da geri kalkacağım. Yani pliye e, ve sağ, sol, kalk, burada nefes al ve pliye, sağ, sol, nefes ve sağ, sol, nefes ve kollarımı birinciye topluyorum ve devam. Sağ, sol, nefes, in şimdi iyice aşağı, sağ, sol ve kalk. Ayaklarım paralel, öne eğildim. Kollarımı arkada birleştirdim, sepet yapıyorum. Ve bu sefer gerçekten oturuyorum.